Herkes bu Toyota Supra'yı konuşuyor ama neyin nesi bu Supra? Öncelikle aracın geçmişine bakalım. Araç öncesinde Irak'taymış ve drag aracı olarak kullanılmış. AutoTuned tarafından modifiye edilmiş efsane bir Supra'dan bahsediyoruz. Araç sahibi aracı Türkiye'ye getirmek için motoru ve şanzımanı sökülmüş kupa halinde Şırnak gümrüğüne bıraktığını düşünüyoruz. Normalde plan aracı ihaleye sokup tekrar alıp Türkiye'ye yasal yolla sokmaktı. Ama Supra patladı. Herkesin haberi oldu. Şu anda e-ihalede iki gün sonra teklifler açılıyor. İhalenin kime kalacağı hala tartışma konusu. İsmail Çam da Instagram'da yedi milyon altı teklif kabul etmiyorum. Maliyet on sekiz milyon. Alın şunu benden diye hodri meydan çekti. İhalenin yedi sekiz milyona kapanması bekleniyor ama işler iyice karıştı. Şimdi herkes merakta. Bakalım Supra kimde kalacak? Güncel gelişmeler için AutoTuned Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.